Hit the beat. I gotta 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 hit the beat.
Hoş geldin.
I gotta hit the beat. I gotta hit the beat.
And the mobile sounds the best.
Kardeşim kapat şu videoyu. Ulan ben yapınca izlemiyorsunuz da bunlar yapınca mı izliyorsunuz? Ben de yapayım bunu. Bak ben de yapacağım.
Best.
Allah Allah ya.
I make my own milk. Oh my god.
I make my own milk too.
Jeez, I thought you meant, you know what, never mind.
Pisleşiyor değil mi? Ben de kendi sütümü yapıyorum biliyor musun?
Dikkat!
Bu çocuğu adam leylek değil, kuş değil. Adam yerde amına koyayım. Bir kere havaya kalkıyor, geri iniyor. Sen jeti niye havada arıyorsun ya?
Hacemi. Bıçak yedim ha, farkında mısın Jrokez? Bu beni üzdü lan, bu beni kırdı lan.
Aynen.
Bu benim Valorant'la ilgili görüşlerimi değiştirdi lan.
Bu espri yapmayacağım.
Melih Aktaş, Aktaş ney?
Hayır hayır hayır.
Aktaş, Aktaş, Aktaş.
Hayır hayır hayır.
Bir yaparsa gibi geliyor bana.
Neydi o ya?
Hikayeli yok mu hikayeli?
Ya Boğaç ne biçim cümleler kuruyorsun sen, sapık mısın?
Lan gerizekalı, Allah Allah, deminki gibi hikayeden bahsediyoruz.
Amına koyayım, bekle bir dakika. Vazo beş. Vazo beş. Bekle ya, bir dur ya, bir dur amına koyayım ya. Kolonya yirmi yirmi iki kere on di iki kere on. Ya kağıt kalem versene Mehmet. Mehmet. Oğlum.
Ama yani bu ne ya? Bu ne ya? Ya o ne ya? Yuh!
Hey Casper, anlat bakalım.
Ne anlatacağım amık?
Casper skin gözüküyor lan.
Ferit al beni şuradan, sikerim bunun belasını. Mama da getir.
Instagram'a attığın son fotoğrafta boxer'ın gözüküyor be Casper.
Ne yapıyorsunuz
Yapma be o.
Ferit geliyor.
Bağımsız geliştirici ya bunlar, zor durumdalar. Onu alalım mı almayalım mı emin olamadım bu arada. Hiç alasım yok, onu söyleyeyim ama.
Almayalım, ben en son kendime Kratos skin'i aldım <laughs> çünkü başka bir şey alamam.
Başka şeylere babam babam gel izin vermiyor abi.
Neyse.
Ben sadece en son Kratos'luğa hakkımı kullandım.
Alamıyorsun yani. Babam dedi ki ya dedi Kratos al dedi ya da dedi siktir git buradan hadi dedi.
Oğlum sperme nasıl bakalım? Attıralım mı Allah Allah. altı saattir sperme bak diyorsun ya. <laughs> Allah Allah yani. Sokacağım çete ne zaman dönsem sperme bak diyor millet ya. Pis pis konuşturuyorsunuz beni.
Sıkıntıdayım hocam, şu an daha fazla duramayacağım gibi.
Bak şu hareketi yapar mısın? Kapandın ya.
Tamam.
Ananı sikim Ali, ne yapıyorsun?
Yap.
Ali'nin boyundan parmak olmadı lan onu hep.
Yere böyle sıfır. Ne yap?
Orospu çocuğu.
Oğlum tansiyonu çıkacak amına koyayım.
Baba amına kodumu yemin ediyorum.
Bak. Bak baştan göster.
Konuştuk. Şimdi dönelim bakalım bugün başka ne gelişmeler olmuş, neler olmuş.
De Sedat'la birlikteyiz. Sedat bir pezevenk. Merhaba Sedat.
Şimdi elimde insan etine benzeyen bir et parçası var. Mesele temas ettirelim.
Abi gene geçmişim aklıma geldi. O buz, buzdolabında yaşadığım şey ya. Ay. Yine genç kardeşlerim varsa benim gibi salaklık yapıp sakın dilinizi buzlu, buzluğun içine sokup bir kısmını yalamayın arkadaşlar. Dilimin yarısını bıraktım orada. Yapmayın yapmayın. Yani benim o çabamı, o bir tane taburu üzerindeki çırpınışımı asla unutamayacağım. Yani o dil dışarıdayken anne diye bağırışım çıkmıyor da.
Sen anlıyorsun bunu, anladın mı? Bak şöyle olsa üç buçuk beş bir buçuk nerede? Aa! Bunu Neandertal olsan anlıyorsun. Ama bizde direkt beş yazdığı için için alıyor adam, ay beş liraya aldım ya.
Gördünüz mü? Anime kızları gerçektir.
Allah'ım başka neler var ya Rabbim.
Bak ben senin yerinde olsam. Sen kimsin benim yerimde olacaksın Lollipop? Bir kendi tipine bak, bir de bana bak.
Bundan sonra bunu mimledim. Lollipop. Sinir olduğum herkese söyleyeceğim şey. Sen kimsin de benim yerimde olacaksın lan lollipop.
Bak. Biraz dele var aynen. Farkındayım ama şey düzelteceğim. Ananı s**eyim daha kötü oldu. Bak slow motion'ı küfür ediyorum sana. Senin bir tamına koyayım, tamam mı? Böyle amına çarp, kupamına böyle bodozama yürek. Tamam mı? Tipini s**eyim. Bak delale küfür geliyor. Çık.
Ya Allah belanı versin. Delaylı.